Aktaracak. Onun öncesinde Ankara Demirspor Teknik Direktörü Bahaddin Güneş hattaymış. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kusura bakmayın. Oradakileri göremiyorum. Şu anda ben Antalya'ya yeni geldim. Tüm orada katılımcılara iyi akşamlar diliyorum. Tabii herkes mağduriyeti var, olmayan var. Ama önemli olan sağlıklı bir şekilde maçları oynamamız. Ben şimdi şu an tam antrenman saatinde yani bağlandım. Da oyuncular tam antrenmana girerken ben bağlandım söz verdiğim için.
Evet.
Onun için kusura bakmayın.
Hocam çok teşekkür ederiz Bahaddin Hocam yayına katıldığınız için. Hocam Ankara Demirspor biliyorsunuz TFF'nin aldığı karar sonrasında ligden çekilme kararı almıştı.
Rica ederim.
Ama sanırım bugün tekrar antrenmanlara başladınız. Yani aslında sizin hocam baktığımızda yani zirvenin en güçlü takımısınız. Playoff oynatma ile alakalı işte şey vardı, sıkıntı vardı. Neler söyleyeceksiniz hocam?
Hı hı. Ya öncelikle teşekkür ederim. Oradaki dediğim gibi dostlarımıza iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Tabii Türkiye çok büyük sıkıntılardan geçiyor.
İyi akşamlar hocam.
İşte hastalık, ekonomik sıkıntılar falan var. Ben şimdi çok aslında bağlanmak istemedim ama çok yani Ali kardeşimi de kıramadığım için bağlandım. Genelde de bağlanmıyordum.
Evet.
Yanlış anlamayın. Hiç ulusal da bağlanmamıştım. Ama söz verdim, sözümde durayım diye.
Biliyorum hocam.
Ben şimdi burada ne konuşsam bilmiyorum. Gerçekleri mi konuşayım, polyanancık mı oynayayım? Polyanancık oynasam federasyon kararları doğru, takımlar hak etti, böyle olması gerekiyor diyeceğim. Gerçekleri konuşursam diyeceğim ki bütün ülkemizdeki futbol kulüp başkanları %95'e oynanmasını istemiyordu. Doğru mu?
Evet.
İstemiyordu. Sonradan dediler ki Futbol Federasyonu ki böyle istiyorsanız o zaman bir grup geldi dedi ki oynasın bazı işte playoff'a kalanlar, işte hakları yenmesin. Ama baştan beri oynanmasını isteyen adaletli bir şekildeki kayıtlarım da var. Bakabilirler yani benim şeyime, konuşmalarıma. Hep adaletli olsun, oynansın, öyle çıksın dedim. Ha, fazla uzatmaya da gerek yok. Kim öyle demiş, kim böyle demiş. Ama Futbol Federasyonu bir karar almıştır. Biz bu karara uymak zorundayız. Ha burada bana göre her kulübün canı da yanmış olabilir. Yanmayan da var, yanan da var. Ama ben taraflı tarafsız herkesin vicdanına bırakıyorum. Eğer benim fikstürüme bir bakarlarsa nasıl bir şampiyonluk şansım olduğunu herkes görür. Benim söylememe gerek yok. Bir, Elazığ oynayacağım. Rakip Elazığ oynamış. 3 puan almış.
Evet.
İki, Niğde Karabük küme düşmüş. Rakip oynamış. Şampiyona takım ben oynamamışım. Etti sana 3. Dördüncü de Bandırma lider bana geliyor. Yani bu kadar bir avantaj olan bir takımın Liglerin tescil edilip edilmediğinden dolayı da birinci çıkıyor. Aslında bir ikinci bekleniyordu. Belki zararı böyle daha az olacaktır. Aa, bu kararı vermişler. Bundan sonra ne konuşsak fayda etmeyecek. Ama biz yine oyuncularımı ben iptal dedikleri zaman, bu ülkede olur. İptal dediği zaman oyuncuların dağıtırsın. Maçlar oynanmayacak kesin dediler. Ben de onun için de oyuncularımı dağıttım. Ve bugün 7 eksikten beraber geldim. Kimisi işte Hatay'dan geliyor, kimisi Gümüşhane'den, kimisi İzmir'den. Yani takım dağılmıştı. Antrenman yapmadan geldim, toplandım. Şimdi maça hazırlanacağım. Sıcak çok fazla. Yani nereden söylesem, nasıl söylesem bilemiyorum. Ben kamuoyuna bırakıyorum. Eğer hangisi sağlıklıysa onu yapacağız. Biz federasyonun aldığı karara tamam saygılıyız. Biz devam edeceğiz. Ama burada bir vicdan muhasebesi yapmaları lazım. Çünkü benim düşüncem bu. Bütün takımların da tabii dertleri vardır. Doğrudur. Ama ben şunu rica ediyorum. Ben kendi tarafımdan değil, Türk kamuoyu futbol takımlarının başkanları, yöneticiler hep beraber bir baksınlar, öyle karar verilsin ki burada en çok canı yanan Ankara Demirspor'dur. Mütevazi bir kadrosuyla beraber, iyi oyunla beraber bence şampiyonluğu gitmiştir.
Evet. Evet. Hocam dediklerinizin hepsine imzamı atarım. Ankara Demirspor'un özellikle yani fikstürü de kolaydı. Hatta kulüp olarak bütün faaliyetlerinizi özellikle futbolda sonlandırmıştınız ama herhalde geri adım attınız. Bugün de Antalya'dasınız galiba, değil mi hocam?
Daha yeni geldik. Yani bir saat oldu takımla burada bir grup geldik.
Evet.
Antrenman şimdi şu anda antrenmandayız. Yani oyuncular da beni bekliyor zaten.
Evet.
Hemen ben söz verdiğim için bağlanayım dedim.
Evet, çok sağ olun hocam.
Oradaki katılımcıları görmüyorum. Hepsine hayırlı akşamlar diyorum. Tabii ki herkesin canı yanmıştır veya yanmamıştır bilemiyorum ama bir an önce bu Covid hastalığını kurtarıp sağlıklı ortamlara gelebilmek için bu ligin de bitmesi gerekiyor. Yani bana göre oynamaması gerekiyordu. Yani ama karar alınmıştı. Şimdi oynanacak. Bilmiyorum işte yani. Ne söylesem boş söyleyeceğim yani. Bir şey de fayda etmeyecek yani.
Evet. Çok sağ olun hocam. Yayına bağlandığınız için.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Başarılar hocam.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun hocam.